Bu iş.
Hı.
O zaman da para vardı ama şimdiki gibi değil. Şimdi anlayan da yapıyor bunu. Anlamayan da yapıyor. O zaman sevdalık vardı. Aşk vardı. Meşk vardı bu işte. Şimdi öyle kalmadı.
Tam da bunu sormak istiyordum size.
İşte bu olmadı.
O nasıl bir şey diye, nasıl bir aşk?
O işte nasıl oldu? Mesela şimdi o zaman ne dedim? 30 bin liraya veriyordum kuşu.
Hı hı hı. Hı.
O da nadir çıkardı öyle bir kuş. Yani milyonda bir tane çıkardı.
Hı hı.
Şimdi ne yapıyor adam? Anlasa da anlamasa da besliyor. Kaça kaça veriyor. Yani anlasa da satıyor, anlamasa da satıyor. Yani ticarete döküldü bu iş. Onun için usta yok, usta kalmadı. Biz ustalarımızın yanında böyle dururuz. Böyle dururuz. Usta oturur. Biz ustaları şu kadar bir ayakkabıcı dükkanı vardı. İçeride 30 kişi çırak. Böyle hep onlar konuşurdu. Biz 30 kişi o karın altında, kar yağıyor. Kunduracı Kemal diyorlardı bizde, çayır başında var. Küçücük bir yerde 30 kişi böyle ayakta onları dinlerdi. Onlara kulak verirdi. Şimdi o kalk. İşte ustaymış, ustaymış yok. Efendim.
Sen rahatına bak, alacağım ben seni.
Adam, tamam. İşte böyle.
Bir de onu da belirsin. Ustalar oturduğu zaman masada çırak öyle geleyim kafama göre oraya içeriye gireyim, kuşla geleyim, masaya oturayım, kuşla içeriye gireyim.
Yok, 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 yok.
İzin almadan, icazet almadan yok, mümkün değil.
Nasıl oluyor? Yani evet.
Ben bile giremiyordum ya.
Saygısızlık yok. Usta nasıl bir işte ustalık var, çıraklık var. Aynı o. Aynı itibar.
Daha sert hatta.
Tabii, tabii.
Öyle kafana göre içeri gireyim, istediğimi yapayım, öyle oturayım.
Yok, yok, yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey.
Mümkün değil.
Öyle
Aynen az önce gösterdiği şekilde öyle ayakta durursun.
onlar oturacak, sen ayaktasın. Böyle oturamazsın ustanın yanında. Adam sana bilgi veriyor. Adam sana akıl veriyor. Nasıl olur? Nasıl beslenir? Adam Allah rahmet eylesin. Rum'du bu adam, benim ustam.
Bir tane mi ustanız oluyor? Yani genelde öyle tek bir tane.
10 tane usta olmaz zaten.
Evet.
Bir kişinin bir ustası olur. 10 tane usta oldu mu hiçbiri birini tutmaz zaten o.
Ustura Kemal dediniz sanki. Ustura Kemal mi? Yanlış mı anladım?
Kunduracı Kemal.
Kunduracı.
Kunduracı Kemal.
O kim mesela?
İşte kundura tamir ediyor. O da kuşçu. O da usta. Usta onun yanına gelirdi.
Hımm.
Ustalar oturur. Biz de ayakta onları dinlerdik. Kulak verirdik.
Ama sevdiğiniz bir tane usta var içlerinde. Öyle anladım.
Ama esas bir tane ustamız var. İşte o İstalyo.
Gönül abla, sevip sevmemen önemli değil.
Hı hı.
Ona biat etmen önemli. Ustanı sevmeyebilirsin ama o ne derse, mecbur ne derse itaat edeceksin, biat edeceksin.
Ya tamam ama itaat edeceksin. Onu dinle. Eğer bu işe merak sardıysan,
Hı hı.
mesela bir motor ustasısın. Ben öğrenmek istiyorum. İtaat etmeden sana bir şey öğretir mi o adam? Öğretmez. İtaat edeceksin. Sana motorun A'sından Z'sine kadar öğretir.
Aksi takdirde çırak olma mümkün değil yani.
Hımm. Ya, o zaman yaşamınızın çok merkezi bir yerinde kuş oluyor, değil mi?
Kovar seni.
Yani başka işler falan oluyor ya yaşamınızda ama merkeze aslında kuşçuluğu mu koyuyorsunuz?
Yok, yok, o yanlış.
Nasıl bir şey oluyor?
O değil, o değil.
Önce iş, aile, üçüncüsü kuştur tabii.
3'üncü olarak. Nasıl anlayabilirim o süreci, onu sormak istedim.
İşte önce evin barkın.
Hı hı.
Bu zevk işi.
Hı hı.
Merak. Başka bir şey yok. Başka diyecek bir şey yok yani. Bu kadar. Yani bu devamlı olarak da yapamazsın. Bunu yapacağın 2 ay.
Hı hı.
2 aydan sonra bitti. 2 ay sonra tüye girer bu. Üşütmeyeceksin.
Hı hı.
Bu havada dikkat edeceksin. Üşüttün mü bir sene boşuna kürek çekmiş olur. Üşütmeyeceksin. Bu.
Şeyler, yarışmalar nasıl geçiyor? Ya, sizin, birçok, hani, şeyiniz var, yarışmaya katılmanız, deneyimlemeniz var ya, sizin için böyle hiç unutamadığınız, çok güzel geçen hikâyesi hep aklınızda kalan bir şey var mı?
Ben hiçbir zaman yarışmalara katılmıyorum.
Katılmıyorsunuz.
Katılmıyorum. Çünkü mert adam yok. Mert.
Hımm.
Mert adam kalmadı. Benim kuşum ötmüyorsa ben gidiyorum o yarışacak şeyleri buluyorum.
Hı hı.
Jüriyi. Onları yediriyorum, içiriyorum. Rakı ısmarlıyorum falan.
Adamın kuşu orada birincilik alacak. Onu üçüncü, sonuncu yapıyorlar. Ötmemiş kuşu da birinci yapıyorlar. Bütün ödülü o alıyor. Onun için hani düzen de kalmadı. Bana diyorlar jüri ol. Kimin kalbini kıracağım ben?
Arkadaşlık daha önce mi geliyor?
Daha arkadaşlık kadar önemli bir şey var mı?
Nasıl geliyor? Hı hı.
Sen şimdi arkadaşını kırar mısın? Ben de işte girmiyorum. Arkadaşımı kırmıyorum.
Hı hı.
Ne hali varsa görsün. Bana ne ben jüriden. Ben kendi zevkimi yaparım. Benim kuşum öterse dinlerim. Benim kuşum öterse sen de dinlersin. O da öter. O da dinler. Gelen giden burada. Gördüm burasını kalabalık. Herkes dinler. Hani jüriyle, yarışmalar bizim çoğunlukla işimiz yok. Kuş ötecek, dinleyeceğiz. Biz meraklıyız. Bizim kuşumuz öterse herkes dinler. Bu.